Evet dostlar merhaba. Ee, uzun bir zaman geçti aradan. Ee, şimdi şöyle bir bakalım. Şimdi DojoSwap'la ilgili e, CertiK halen DojoSwap sözleşmelerinin denetimini yürütüyormuş. E, kullanıcılarımızın güvenliğini ve güvenliğini sağlamak için denetimin tamamlanana ve kritik bulgular düzeltilene kadar e, Vol ikiyi başlatmayacaklarını söylüyorlar. E, önümüzdeki günlerde de bunun e, gerçekleşmesinde e, bekliyorlarmış arkadaşlar. Şimdi bu B S C lansmanı gelecekti biliyorsunuz. E, B S C lansmanında büyük ihtimal e, bu piyasanın e, kötü halinden dolayı e, piyasaya çıkartmayacaklar galiba dostlar. Şimdi şöyle bir bakıyoruz, tamam mı? E, demişler işte piyasanın mevcut durumunu göz önünde e, alındığında bazı olumlu geri dönüşler görmeye başlayana kadar demişler. E, Shinja'nın B S C'deki lansmanını erteleyeceğiz e, demişler. E, lansman için hazırlanmaya ve satış öncesi beyaz liste eşantiyonlarını tutmaya devam edeceklerini, e, ancak mevcut koşullardaki e, jetonu gerçekten e, başlatmayacaklarını söylemişler. E, ondan sonra bu e, köprüleme teknolojimiz e, şunları içerecek mi? E, jetonları falan sormuşlar. E, onlara da hayır, kullandığımız yöntem potansiyel olarak yenilikçi bir teknolojidir. Bu nedenle Kirk bu sefer olduğu gibi bu konuda çok fazla ayrıntı vermek istemiyor denilmiş. E, piyasa çok uzun bir süper, e, süre toparlanmazsa ne olur denilmiş. E, yine de B S C lansmanını erteleyecek misiniz e, demişler. Kirk mevcut piyasa koşullarının e, uzun sürmeyeceğini düşünüyormuş. E, tersine çevirme orijinal lansman e, planlarımızla mükemmel bir şekilde e, örtüşebilirmiş. Ne olursa olsun ekip e, R O I lehte olana kadar lansmanı erteleyerek topluluk için en iyi olanını yapmaya çalışacakmış. E, shibnobi blockchain'de gaz ücretleri ne kadar olacak denilmiş. E, bunlar da tabana sahip olmayı hedefliyorlarmış. İşlem baş, e, başına yaklaşık kırk sent e, maliyet olacakmış dostlar. İşlemler ne kadar hızlı e, tamamlanacak, blok zincirinde olacak mı denilmiş. E, her şey o sırada aktif olduğumuz düğümlerin sayısına bağlıdır. Başlangıç olarak da işlemlerin beş saniyeden daha kısa sürmesini istiyorlarmış. Daha fazla düğüm e, eklendikçe işlemler çok daha hızlı işleneceğini söylüyorlar. E, shibnobi bir D A I yardımcı programı DojoSwap'ta listelenmeyen projeler için kullanılabilecek mi denilmiş. E, onlar da e, muhtemelen e, ekibin hala bir karar vermeden önce köprüleme teknolojimizi kullanmak isteyenlere kıyasla DojoSwap'ta listelenen projelere nasıl öncelik vereceğini tartışması gerekiyor denilmiş dostlar. E, bu güzel bir haber aslında.
E, durum bundan ibaret. E, zaten şöyle piyasaya baktığımız zaman e, takip ediyorsunuzdur zaten. Bitcoin bayağı bir çöktü dostlar. Bunun çöküşüyle birlikte de zaten altlar biliyorsunuz. E, baba çökerse altlar da ezilir. Altlar da bayağı bir ezildi. E, buradan ben şunu görüyorum abi, e, ayı, ayı, ayı sezonundayız yani zaten. Bu ayı bir türlü göremedik. E, nereden baksanız ben bugün baktım e, markete tüm e, tokenlar, coinler hep abi artı şey eksi e, yirmi, otuz, elli yakmış yani. Bu ayı yani. Ayı piyasası bal gibi. O yüzden biraz bekleyeceğiz. Bitcoin cidden çünkü e, nereden baksanız altmış bin dolarlara vurmuştu. E, ta oradan buralara düştü. otuz bin dolarlar civarında geziyor şu anda. yirmi dokuza kadar da geriledi hatta. Tekrar bir toparladı kendisini. E, bu Bitcoin zaten bu kadar çok fazla uzun düşmeyecektir ben zannetmiyorum. Çünkü olabildiğince çok fazla düştü zaten arkadaşlar. Çok fazla canımızı yaktı Bitcoin. Ama ve lakin bunun e, son düşüşler olduğunu düşünüyorum ben. Buradan çok feci bir şekilde yukarıya vuracaktır artık. Bunu e, ben e, kendi fikrim olarak söyleyebilirim. Ben böyle tahmin ediyorum. E, büyük ihtimal yukarıya sağlam vuracaktır. Bu vurduğunda da e, güzel vuracaktır. Yani hani e, benim öngörüm e, sekseni devirecek dostlar. Hani ben öyle düşünüyorum. Kendi fikrim. E, bakıyorum araştırmalarıma göre. Kimisi diyor işte yüzü geçecek, elliyi geçecek falan. Zaten elliyi geçecek. E, zaten elliyi devirdiydi bu Bitcoin. Ama ve lakin seksene vuracaktır diye düşünüyorum ben. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz. E, shibnobi güzel bir proje. E, ekip çok güzel bir şekilde çalışıyor. E, her gün Türkiye'nin Telegram grubuna girip insanlara e, sorularını cevaplıyorlar. Karşılıklı sesli sohbet yapıyorlar. Bunlar güzel şeyler. Yani ekiple sürekli aslında irtibat içeridesin, içindesiniz yani. Takip edenleriniz bilir. Etmeyenler de Türkiye'nin Telegram e, grubunu bulsunlar, katılsınlar. Benim zaten her paylaştığım videonun altında var. Sizler de ne olup ne bittiğini oradan görebilirsiniz. E, bu güzel bir şey. Ekip çalışıyor. Bunu işte ekibe e, karalama ya da leke atmaya çalışan insanlara falan kulak asmayın, takmayın. Bu proje güzel bir proje, sağlam bir proje. E, on dört sıfırlı şuradan e, iki sıfırı üç sıfırı zaten rahat bir şekilde atacak. E, dört sıfır attığını e, düşünün, bekleyin. E, dört yıl sonra, yani dört yıla kadar çok rahat. Yani nerelere geleceğini hiçbirimiz tahmin edemeyiz. Bir bakmışsınız yedi sıfır atar, dokuz sıfır atar, bilemezsiniz yani. dört yıl çok uzun bir süre yani. Bundan dört yıl sonra nasıl bir dünyada olacağımızı kimse bilemez. Çok şey değişir. O yüzden ben sadece örnek veriyorum. Ama ve lakin üç dört sıfırı sildiğinde şurada yatırmış olduğunuz yüz dolar size olur E, bir sıfırı sildiğinde bin dolar, ikincide e, on bin dolar, üçüncüde yüz bin dolar. Allah bereket versin. Zaten dolar olarak yatırımınızı yaptığınız zaman hiçbir şekilde hiçbir zaman dolardan yana kaybetmezsiniz. Her zaman kârda olursunuz. Bu güzel bir şey. Diyeceklerim bu kadar. Ee, videolar niye düzenli bir şekilde? Aslında düzenli bir şekilde geliyor. Ee, önceden her gün atıyordum ama bu aralar e, halletmem gereken e, meseleler var kendi şeyimde. Onlarla ilgileniyorum ama lakin bunu düzene sokacağım. Yine hani kanala video atmamazlık etmeyeceğim. Haftada belki bundan sonra iki olur ya da bir olur. Ee, sürekli bir şekilde o günlerde videoyu yükleyeceğim. Diyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.